Ya.
Ee, o ekibin içinde yalnız milyonlarca seyircim de var.
Tabii.
Evet.
Evet, seyirciler çok destek oluyor size.
Söyleyeyim. Ee, evet, evet, evet.
Hemen bir yerde görseler anında ihbar hattını arıyorlar. Ben de izlediğim için her sabah.
İhbar hatları birçok kişinin telefonunda. Teşekkür ediyorum. İhbar hattını birçok kişi telefonuna yazmış zaten. Böyle bir şey olduğu zaman herkes fotoğrafları falan çekip çekip atıyor. Müthiş bir şey. Biz milyonlarca kişiyle hazırlıyoruz bu programı.
Evet.
Hani dünyada şu olayın bu olayın örneği ayrı ama herhalde bu kadar interaktif, bu kadar milyonlarca kişiyle hazırlanan program dünyada yoktur.
Yani bunun mesela bunun benzeri bunun benzeri Hint sinemasında Leon diye film yaptılar. Dünyayı salladı. Bö- bö- böyle bir olay. Yani dünyada çok yok denecek kadar az bu, bu bulabilme olayı.
Evet, yani çok fazla egzajere etmeden böyle kısa kısa hemen biz de kavuşturalım.
Müge Hanım ben... Evet.
Aileler kavuşsun, yenisi gelsin amacındayız.
Evet. Müge Hanım ben de tabii bir anneyim. E, siz de bir annesiniz. Güzel de bir annesiniz. Bu programları e, yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Kızınızın kızınızın size karşı e, bakış açısı ve onun onunla alakalı merak ediyorum. Yani çok güçlü bir anne, güzel şeyler yapıyor. Size mesela çok enteresan e, ifadelerde bulunuyor mu?
Benim annem bir melek diyor. <clears throat> Kanatsız bir melek.
Tabii o normal, herkes annesine söyler. Ben onun annesiyim. O kadar yani. Ben onun annesiyim sonuçta. Yani benim ne iş yaptığım onun çok umurunda mı onu bilmiyorum yani.
Evet. Evet.
Ben onun annesiyim sadece. Herkes annesi için ne hissediyorsa e, o da onu hissediyor.
O nasıl bir meslek seçmek istiyor?
Avukat olacak.
E, bu kadar programda.
Heh.
Armut dibine düşer tabii.
<laughs>
Evet.
Mü- Müge Hanım, şimdi tabii sadece bu olay değildi.
Allah izin versin, Allah ömür versin
Amin.
Amin.
inşallah.
Tüm evlatlara Allah
Amin, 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 amin.
Sizi
Hepimizin,
uzun ömürler
güldürsün
Allah cümlemizin.
versin.
inşallah.
Hep bütün evlatlar annelerin, ailelerin yüzünü güldürsün.
Amin. İyi insanlarla Allah karşılaştırsın.
Amin.
Amin.
Evlatlar çok kıymetli.
Amin.
Benim evladım da, herkesin evladı da.
Aman siz de kendinize lütfen dikkat edin. Mutlaka her programda söyledik, söylüyorum da. Mutlaka korunuyorsunuz ama ne olur çok dikkat edin.
Peki.
Ha evet, öyle sizi dinledim, böyle yedi korumalar falan.
Şimdi
Benim hiç öyle bir hayatım yok. Çok teşekkür ediyorum. Ben e, sizin desteğinize de, halkın desteğine de çok teşekkür ediyorum. Bizim halkımız o kadar candan ki. Bakın benim bu programı yaparken en çok etkilendiğim şey ne biliyor musunuz aslında, onu da belirteyim. Evet, insanların beni sevdiğini biliyorum. Büyükçe bir kesimin sevdiğini biliyorum ve beni şu nedenden dolayı seviyorlar. Hiç tanımadıkları biri ekrana çıkıyor. Onun derdi orada çözülüyor. Onun sevincini, mutluluğunu görüyorlar ve ben ona vesile oluyorum diye beni seviyorlar. Şimdi bu müthiş bir duygu. Bu işte bizim milletimizin e, özelliği. Bu bizim milletimizin güzelliği. Yani bundan daha güzel bir şey yok herhalde.
evet. Evet. Müge Hanım, a-
E, yani o nedenle e, demirden korkan da trene binmez. Hiç kimse kimsenin kaderine ölümü yazamaz. Hiç kimse de kimsenin kaderinden ölümü alamaz. O nedenle herkes işini yapacak, yoluna devam edecek.
çok doğru diyorsunuz.
E, tabii ki herkesin hayatında önüne bazı şeyler çıkabilir, bazı engeller çıkabilir. Ama zaten önemli olan o engellerin üstesinden gelmek için el ele vererek, iyi insanların el ele vererek kötülükleri boğmasıdır.